Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Hala Çeşme'de yaz devam ediyor. Buradayken bir yandan da dün akşam iOS on altının yeni sürümü güncellenmişken telefonumda hemen zaten daha önceden takip ediyordum özelliklerini ama bu özelliklerden en önemli yirmi farklılığı, yeniliği size anlatmak istiyorum bugün. Gelin hemen başlayalım. Öncelikli olarak tabii hepimizin her yerde gördüğü kilit ekranın dilediğimiz gibi özelleştirilebiliyor olması. Kilit ekranı özelleştirmek Android'lerde vardı. Biliyorum, Android kullanıcıları bunu zaten senelerdir kullanıyordu ama Apple bunu kendine göre yeniledi ve artık sadece resim koyarak değil, artık hem zamanın fontunu değiştirebiliyoruz, rengini değiştirebiliyoruz. Üst ve altında araçlar var. Oraya dilediğimiz gibi telefonumuzun batarya ömrünü, hava durumunu, takvimimizi ya da farklı istediğimiz araçları ekleyebiliyoruz. Bir yandan dilerseniz alt kısmına araçları eklemeden sadece orayı boş bırakarak sadece zaman ve üstündeki ince olan araç kalacak şekilde eğer bırakırsanız sağ altta da üç nokta var. Orada da derinlik kısmını etkinleştirirseniz fotoğrafınızın öne çıkan öznesi, nesnesi e, neyse o saatinizin üstünde kalacak. O da güzel böyle bir derinlik kazandırıyor. Dilerseniz bunu da kullanabilirsiniz. Farklı farklı günler için farklı kişiselleştirilmiş kilit ekranlar yapabilirsiniz. Bir yandan araçlardan da bahsettim. Araçlarla beraber de odağınıza göre, fokusunuza göre, yani işte iş odaklı ya da uyku odaklı ya da beni kimse rahatsız etmeyin odaklı kilit ekranları da özelleştirebiliyorsunuz. Bunun için kilit ekranınızdan da gidebilirsiniz veyahut settings yani ayarlar kısmından gidip orada da mesela ben kendime bir uyku kilit ekranı özelleştirdim. Burada da şöyle sadece ailemden insanların beni gece işte on buçuk on birden sabah yediye sekize kadar bir zamanda sadece ailemden insanların beni arayabileceği, sadece bazı uygulamaların açık olacağı bir kendime göre kişiselleştirilmiş bir ayar yaptım. Bunu da çok beğendim. Bu iki özellikten bahsettikten sonra üçüncü olarak sonunda artık Apple iPhone'lara bataryanın yüzde kaç olduğunu direkt olarak görebileceğimiz bir özellik getirdi. Artık böyle yukarıdan aşağı kaydırarak ay kaç kalmış diye bakmayacağız. Artık direkt olarak yine ayarlar kısmından bunun batarya kısmına girdiğinizde göster kısmına gelerek kaç kaldığını görebiliyorsunuz. Ben şu anda mesela yüzde yetmiş dokuzdayım. Direkt olarak ekranıma tıklayarak artık görebiliyorum. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. S M S'i kim kullanıyor bilmiyorum ama hani gerekli olduğu zamanlarda belki de S M S'i kullanmaya yönlendirmek amacıyla bunu yaptılar. Apple'ın S M S text kısmına girdiğinizde bir text yazdınız, gönderdiniz ama yanlış yazdınız. Hemen onun üzerine tıklayarak değiştirebiliyorsunuz. Keşke bu arada Twitter'a gelse. Gönderdiniz diyelim ama göndermemeniz gerekiyordu. Hemen silebiliyorsunuz. Şimdi bunun çalışabilmesi için karşı tarafın da iOS on altıya sahip olması gerekiyor. O yüzden de iki tarafın da iOS on altıya sahip oluyor olması önemli. Bir de karşı taraf sadece bir bildirim görüyor değiştiğine dair ama içeriğini görmüyor. Yani tekstin değiştiğini görmüyor ya da unsend olduğunu ya da Gönderilmediğini, neyin gönderilmediğini görmüyor ama bir bildirim karşı tarafa gidiyor. Onu da söyleyeyim. Notifikasyonlar bu arada ana ekranda alt tarafa geliyor. Dilerseniz onu da üç farklı kategorisi var. Sadece kaç notifikasyon geldiğini görebilirsiniz. iki, üç, dört diye sadece yazıyor. Ya da dilerseniz bir tane notifikasyon geliyor sadece. İşte onu böyle sürükleyerek bakabilirsiniz. Ya da tüm notifikasyonların aşağıdan geldiğini görebilirsiniz. Hani hangisini seviyorsanız. Sağlık uygulaması da gerçekten geliştirilmiş olması çok hoşuma gitti. Kullandığınız ilaçları ekleyebiliyorsunuz scan ederek ya da yazarak ve sonrasında da zamanlayabiliyorsunuz. O da gayet güzel olmuş. Bir yandan da Apple iki Factor Authentication, eğer iki taraflı bir güvenlik ayarınız varsa telefonunuzda o zaman kaydetmediğini, Apple'ın sistemine kaydetmediğini yazmış. Bu arada onu da söyleyeyim. Bir yandan dilerseniz kontak kısmına giriyorsunuz ve kontaklarda da Merge Duplicate Contacts diye bir ibare çıkıyor. Bu da yani çift ya da daha fazla olarak gözüken numaraları birleştirebileceğini ya da kontakları birleştirebileceğini söylüyor. Bence bu da yine verimli bir uygulama olmuş. Devam ediyorum. Sevdiğim ama şu anda kullanamadığımız özelliklerden bir tanesi, bunun için Ekim'i beklememiz lazım. Neden? Çünkü eğer MacBook kullanıyorsanız Mac O S Ventura olduktan sonra sürüm bilgisayarımızın, ondan sonra telefonumuzu üstüne koyarak, bir tripod yardımıyla üstüne koyarak, daha sonra FaceTime'ı, QuickTime Player'ı açarak hem telefonumuzdaki kameradan kayıt alabileceğiz. Bilgisayarımızdaki kaydı telefonumuzun kamerasıyla yapabileceğiz ve bir yandan da geniş açıyla da bilgisayarımızın hemen önündeki alanda bir ürün tanıtımı yapabileceğiz. Bunun için de çok heyecanlıyım. Ekim'i gerçekten bunun için bekliyorum. Şimdi yapmak istedim ama hala bilgisayarım şu anda Monterey'de olduğu için olmuyor. Ventura'ya geçmek gerekiyor. Beta'yı da indirmek istemedim. Ventura'nın betası var ama onu indirmek istemedim. Ve devam ediyorum. Bu arada bu continuity kamera, yani devamlılık kamerası olarak geçiyor. Bu kamerayı da kullanabilmek için hem telefonun hem de bilgisayarın aynı Apple I D'ye sahip olması lazım. Bluetooth'un ve Wi-Fi'nin da açık ve birbirine bağlı olması lazım diyorum ve devam ediyorum. Bahsettiğimiz S M S numaraları maile de gelmiş. Apple'ın mail kısmından eğer maillerinizi takip ediyorsanız artık oradan da dilerseniz göndermeme tuşuna basabilirsiniz. Gönderdikten sonra hemen onu iptal ediyor. Dilerseniz de bir maili zamanlayabiliyorsunuz. Bence o da gayet güzel olmuş. Yazdınız ama daha göndermeyeceksiniz. Zamanlayabilirsiniz. Bu da bence çok kullanışlı bir ürün olmuş. Bir yandan Apple Watch'larda, saatlerde fitness uygulamasını kullanıyorduk. Artık iPhone'umuzda da fitness uygulaması var. Ona da açıkçası sevindim. Face I D artık sadece dikey değil yatay olarak da açılabilecek. Ama bunun için de iPhone'unuzun on üç ve üstü olması gerekiyor. Benimki on iki Pro Max olduğu için ben yapamadım. E, ama yeni iPhone'a sahip olanlar ve on üç ve sonrasına sahip olanlar Yatay olarak da açabilecekler. Yani bir video izlerken kapandı diyelim, bir şey oldu. Ondan sonra tekrar yatay olarak açabileceksiniz. O da bence hızlandığımız bu günlerde hızımızı kaybetmememizi sağlayacak. Bir yandan artık başka hava durumu uygulamalarına gitmemiz gerek kalmayacak. Biliyorsunuz ki iPhone'daki hava durumunu gösteren uygulama sadece o gün kaç derece olacağını gösteriyordu. İşte güneşli mi, yağmurlu mu? Bir de yağmurlu olacaksa onun derecesini gösteriyordu. Şimdi saatlik olarak kaç dereceden hangi derecelere geçiş yapacağını saatlik olarak ve hava durumunun nasıl değişeceğini saatlik olarak görebiliyor olacağız. O da çok hoşuma gitti. Böylelikle artık başka uygulamalara gitmemize de gerek kalmadı. O yüzden de açıkçası sevindim. Onu da hemen ben ana ekranıma açtıktan sonraki ekranıma hemen koydum. Oradan da görebiliyorum ve takip edebiliyorum saatlik olarak. Bir yandan Search uygulaması o kadar keyifli hale gelmiş ki bu bana yeni iPhone on dörtlerdeki, on dört Pro'lardaki o yukarıda duran çentik böyle bir ada gibi olmuş. Onu hatırlattı bana. Search kısmı da hemen altta duruyor. Böyle bir ada gibi ufak yazıyla ve yine çok zarif duruyor diyebilirim. Ona basarak search edebiliyoruz ya da yukarıdan aşağı hızlı swipe ederek, yani hızlı bir şekilde telefon ekranını çekerek diyeyim. Yine oradan da search'e ulaşabiliyoruz. Shortcuts isimli bir uygulaması var. Oraya girdiğinizde de çok eğlenceli şeyler var. Mesela Start Pomodoro diye Pomodoro yöntemiyle çalışmayı işte başlatabilirsiniz. Make P D F yapabiliyorsunuz. GIF yapabiliyorsunuz. İşte Shazam'ın burada shortcut'ı var, kısa yolu var. Dilerseniz buradaki tab haberleri alabiliyorsunuz. Screenshot'ları silebiliyorsunuz. Öyle bir uygulaması var. Bu shortcut kısmında da bu arada farklı farklı özellikler var. Onları da dilerseniz ekleyebilirsiniz arayarak. Ben mesela şu an girdiğimde listeye, farklı listelerde neler var diye baktığımda işle ilgili, fotoğrafçılıkla ilgili, internetle ilgili, başka yerden çalışmayla ilgili yani o kadar fazla kısa yol oluşturma seçeneği var ki ve farklı aklınıza gelmeyecek ama gördüğünüzde hoşunuza gidecek. O yüzden bu kısa yol uygulamasına da mutlaka bakın derim. WhatsApp'tan artık sesli olarak text yazarken, yani konuşarak orada yazı yazmasını sağlarken artık bir yandan da durdunuz diyelim. Text yazmaya devam edebilirsiniz klavyenizde o sesli konuşmanızın arasına ve sonra yine sesle text yazmaya devam edebilirsiniz. Bunu da açıkçası beğendiğimi söyleyeyim. Sound Haptics kısmından Haptics'i, yani yazı yazarken klavyenizdeki o tuşladığınızı size hissettiren o hissiyatı e, aktif edebilirsiniz. Sadece o hissiyatı aktif edebilirsiniz ya da sesle beraber aktif edebilirsiniz. Ben ikisini birden aktif edince herhangi bir şey yazarken daha böyle bir bilgisayar klavyesine yazıyormuşum gibi tepki aldığım için o daha çok hoşuma gitti. O yüzden de onu da açtım. Size de öneririm. Gelelim on dokuzuncu Özelliğe. Çektiğiniz fotoğraf ve videolarda eğer yazılar varsa o yazıların üzerine tıklayarak onları kopyalayıp daha sonra herhangi bir metin olarak bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Bu da yine dediğim gibi fotoğraflarda ve videolarda da var. O yüzden sanki o nesneleri ayırıyormuşsunuz gibi herhangi bir yazı varsa o yazıyı böyle bakıp yazmak yerine direkt olarak onu da kopyalayıp istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Ve son olarak da haritalar kısmını normalde biz Apple'da çok fazla kullanmıyorduk, iPhone içindeki Apple haritaları, ama artık birden fazla durak da eklemişler. Hani daha fazla kullanmamızı istiyorlar belli ki. Artık biraz daha böyle işte Google Maps, işte Yandex dışında Maps'i de kullanmamızı istiyorlar. Bunun için de hem artık daha iyi çalıştığını söylüyorlar. Yani olduğumuz yerde daha iyi çalıştığını. Eskiden bu kadar iyi değildi, net değildi. Yani neredeyse Google Maps gibi ve bir yandan da artık birden fazla da durak işte ekleyebiliyoruz. Yine işte Google Maps'te olduğu gibi benzin istasyonu, restoran, kahveci, otel vesaire onları da burada bulabiliyoruz ve onları da yine durak noktası olarak gideceğimiz yerin aralarına durak noktası olarak da ekleyebiliyoruz. Ben Maps'i de muhtemelen deneyeceğim, kullanacağım. İnsanın alışkanlıklarını bırakması biraz zor oluyor. Ben Google Maps'i çok rahat ediyorum onunla ve çok severek kullanıyorum. Ama Maps'i de deneyimleyeceğim ve aradaki açıkçası fark varsa onu görmek istiyorum ya da yoksa onu görmek istiyorum. Bugün sizin için yirmi yeni özelliği ya da var olan iyileştirilmiş özelliği iOS on altıdaki farklılıkları, güncellemeleri sizinle değerlendirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Eğer kanalımı seviyorsanız, severek takip ediyorsanız o zaman desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çiçek Çizmeci ile Teknoloji kanalı yeni ayırdım. Seyahatten farklı olarak burada sadece teknolojiye dair içerikler göreceksiniz. O yüzden de eğer teknolojiyi seviyorsanız burada buluşalım derim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.